Nerede?
Gitti.
Bırakma demiştim.
Kızıma gitmem gerek dedi. Zorla mı tutaydım?
Nereye gitti?
Kendi hayatına döndü, ne bileyim. Bırak artık bu işin peşini. Sen gerekeni yaptın.
Başında bela var diyorum.
Belanın 40 çeşidi var evlat. Belli ki peşindeki adamlar sokak serserisi değil. Kim bilir hangi karanlığın şeytanları. Sana mı düştü derdi? Sana ne?
Çocuğuyla çaresiz kalmış genç bir anne. Karşıma çıktı. Dönüp sırtımı gideyim mi? Yardım edecek kimsesi yok diyorum.
Kimsesi yoksa devlet var.
Sen mi söylüyorsun bunu? Beni bulduğunda sen de öyle yapaydın ihtiyar. Dönüp sırtını gideydin. Sen değil miydin mazlumun yanında olmayı öğreten? İlişme bana.